Hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Yavuz Selim Mahallesi'nde yaşıyoruz. Cami Kebir'de de var evimiz.
Peki bulunduğunuz bölgelerde bir şikayetiniz var mı?
Bulunduğumuz bölgelerde şikayetimiz yok.
Her iki bölgede de memnunsunuz.
Memnunuz.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Halit Bey yeniden aday seçilirse destekleyecek misiniz?
Destekleriz.
Yeşilhisar Belediyesi'nden memnun musunuz?
Şu anda memnunuz.
Hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Cami Kebir Mahallesi'nde yaşıyoruz.
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Şikayetimiz yok. Yalnız belediyeden bir ricamız var. Buranın çok da güzel olmuş. Gerçekten de çok beğeniyoruz esnaf olarak. Ama biraz dar. Darından dolayı. Yoksa yapmış olduğu hizmetlerden dolayı da başkana ve şeyine de teşekkür ediyorum.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Halit Bey yeniden aday seçilirse destekleyecek misiniz?
Destekleriz.
Hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Kuzey Mahallesi.
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Yok.
Önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Halit Bey yeniden aday seçilirse destekleyecek misiniz?
Destekliyor zaten.
Hangi mahallede yaşıyorsunuz Yeşilhisar'da?
Kayadibi Mahallesi'nde.
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı? Yaşadığınız bölgede.
Yok baba.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Halit Bey yeniden aday seçilirse destekleyecek misiniz?
O zamana bakak ya. O zaman, zaman, zaman.
Yeşilhisar Belediyesi'nden memnun musunuz?
Memnunuz.
Hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Yavuz Selim.
Peki Yavuz Selim Mahallesi'nde bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Şikayetim şu elektrik kablolarını yere alıyorlar ya. Oraları şey yaptılar, deştiler, kabloları iyileştirdiler. Bıraktılar gittiler. Yani oradaki vatandaşın evine sil doldu, şey doldu. Yani oranın bir an önce tadilat, tamirat yapılıp şey yapılması yani.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Halit Bey yeniden aday seçilirse destekleyecek misiniz?
Tabii desteklerim canım. Ben AK Partiliyim arkadaş.
Yeşilhisar Belediyesi'nden memnun musunuz?
Memnunum.
Hangi mahallede yaşıyorsunuz?
İdriz'de.
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Var şikayetim.
Neyde şikayetçisiniz?
Bize 30 metreden 3 kişiye gelecek. Doğalgaz oraya dilekçe verdik. 3 ay oldu daha gelmedi.
Doğalgaz mı? Doğalgaz mı istiyorsunuz?
Doğalgaz. Ha. Ha ağzını yiyeyim senin. 30 metre 3 kişiye gelecek. O da benim ailem.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Halit Bey yeniden aday seçilirse...
Eğer gelirse vereceğim, gelmezse irkekçe vermeyeceğim. İrkekçe vermeyeceğim. Doğalgaz takılırsa vereceğim. Ben Adalet Partiliyim. Bu partiden ömrü hayatımda vallahi billahi diyorum ha.
Memnun değilim.
Neyden şikayetçisiniz?
Her şeysinden şikayetçiyim. Bakmıyor buraya.
Doğalgaz.
Siz hangi mahallede yaşıyorsunuz?
İdris.
İdris Mahallesi Kocatepe Sokağı.
Peki bulunduğunuz bölgede neyden şikayetçisiniz?
Her şeyden şikayetçiyim, kazasını aldım.
Örnek verir misiniz?
Yollarda otlar bitti.
Belediyenin işçileri temizlenmiyor.
Şeyi de yapmıyor.
Ondan sonra doğalgazımızı 3 kuşuya şiitmedi.
30 metre.
Ondan sonra vermedi.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Halit Bey yeniden aday seçilirse destekleyecek Hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Ben bunu atmam.
Beyler Yukarı Mahallesi'nde yaşıyoruz.
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Hiç yok. O başkanıma Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. O çok değerli bir insandır. Gerçekten yani Yeşilhisar'a yakışır bir yani tavırları var. Yani mükemmel bir insandır.
Peki Halit Bey önümüzdeki yerel seçimlerde yeniden aday gösterilirse
Tabii tabii destekleyeceğiz. Hem de kucaklayacağız yani.
Siz hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Faaliyet yaptı. Karacabey.
Bulunduğunuz Karacabey mahallesinde bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Yok, hayır.
Önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Halit Bey yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor
Tabii ki canım, tabii.
Süper çalışıyor. Teşekkür ederiz. Pazar yerimiz de harika olmuş. Antipas boya atılırsa tezgahlara daha süper olur. Paslanmaz.
Siz hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Ben Cumhuriyet Kooperatif Evlerinde.
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Yok, çok güzel. Yaya yolumuzu da yaptı başkanımız. Sıkıntımız yok. Çok güzel.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Halit Bey yeniden aday seçilirse destekleyecek misiniz?
Severiz. Kazanmasını isteriz.
Yeşilhisar Belediyesi'nden memnun musunuz?
Memnun değilik.
Hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Kayadibi Köyü Mahallesi.
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Var. Yolumuz yapılacaktı. Bir yıl önce söz verdiler, hala yapılacak.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Halit Bey yeniden aday seçilirse destekleyecek misiniz?
Hayır, desteklemeyeceğiz.
Hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Araplı Mahallesi'nde yaşıyoruz.
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Şu anlık yok abim.
Her şeyden memnunsunuz.
Memnunuz çok şükür.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Halit Bey yeniden aday seçilirse destekleyecek misiniz?
Onu zaman belirler.
İyi çalışıyor adamlar baksana.
Siz hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Ben Gülbayır Mahallesi'nde.
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Yok.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Halit Bey yeniden aday seçilirse destekleyecek misiniz?
Tabii ki destekleriz.
Yeşilhisar Belediyesi'nden memnun musunuz?
Memnunuk şimdilik.
Hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Karacabey Mahallesi.
Peki Karacabey Mahallesi'nde bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Şimdilik yok vallahi.
Şu anda hiçbir şikayetimiz yok.
Önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Halit Bey yeniden aday seçilirse destekleyecek misiniz?
O gün gelince belli olur.
O zaman şey der, biz destekleriz.
<laughs> Şimdiden daha olur mu?
Siz ne düşünüyorsunuz Yeşilhisar Belediyesi hakkında?
Aynen. Allah razı olsun, bir şeyler yaptı.
Siz hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Aynı mahallede Karacabey.
Karacabey. Peki sizin bir şikayetiniz var mı bulunduğunuz bölgede?
Ya hiçbir şikayetimiz yok ama geleceğe dönem belli der.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde destekler misiniz mevcut başkan yeniden aday
Tamam mı? Ya bilemem ki, ondan iyisi çıkarsa ona veririz. Bu şey seçimi değil ki, belediye seçimi. Daha aktif olursa ona verirsin ama bu adam iyi kötü yaptı bir şeyler.
Teşekkürler. Yeşilhisar Belediyesi'nden memnun musunuz?
Allah bana göre bir şey yok. Ben köylüyüm. Kovalı köyündenim.
Yeşilhisar.
Evet, Yeşilhisar.
Peki bulunduğunuz bölgenizde bir şikayetiniz var mı?
Vallahi bir yolumuz vardı.
Karşılaştığınız bir sıkıntı
Söz verilen bu önceki belediye başkanı zamanında daha yapılmadı.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Halit Bey yeniden aday seçilirse destekleyecek misiniz?
Vallahi yolumuzu yaparsa köy hep komple destekler. <laughs>
Yeşilhisar Belediyesi'nden memnun musunuz?
Memnunuk, memnun olmayak bir şey yok.
Hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Keler Mahallesi.
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Yok.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Halit Bey yeniden aday seçilirse destekleyecek misiniz?
Vallahi kim olursa olsun ben desteklerim. AK Parti'den olsun, MHP'den olsun desteklerim. Diğerleri beni hiç ilgilendirmez. Hangisi olursa olsun.
Yeşilhisar Belediyesi'nden memnun musunuz?
Memnunum.
Hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Biz bu köylüyüz kuzum ya.
Hangi köy?
Devletbaşı köyünden.
Peki bulunduğunuz köyde, bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Şu anda yok.
Her şeyden memnunsunuz. Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Halit Bey yeniden aday seçilirse destekleyecek
Ya tanımam ki ben onu kuzum ya. Başkanı mı?
Evet, Yeşilhisar Belediye Başkanı Halit Bey yeniden aday seçilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
He. Vallahi o sandığın başına varana kadar belli olmuyor ki.
Her an karar değiştirebiliyorsunuz yani.
He, seçmen öyle olur ya.
Yeşilhisar Belediyesi'nden memnun musunuz?
Belediye binası mı? Bina mı?
Yok, Yeşilhisar Belediyesi'nden memnun musunuz?
Neyinden?
Başkandan memnun musunuz? Yaptığı hizmetlerden.
Memnun değilim. Ben Kovalılıyım.
Bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Kovalılıyım ben. Yollarımız bakımsız. Köy işleri bakımsız. Çekiyorsunuz değil mi?
Evet.
Ben... Tamam. Memnun değiliz.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Halit Bey yeniden aday seçilirse destekleyecek misiniz?
Hayır. Hayır.
Yeşilhisar Belediyesi'nden memnun musunuz?
Memnunuz şükür.
Hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Araplı Mahallesi.
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Bulunduğumuz bölgede muhtar var. Muhtar ilgileniyor. Muhtar yapıyor, muhtar ediyor.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Halit Bey yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Ben bilemem. Ben gelmedik güne, olmadık zamana bir şey diyemem. Her şeyin zamanı vakittir benim için.